Şelale doğum günün olduğunu kimseye söylemeyeceğiz mi?
Yok. Yücel onun için etmiş, o biliyor da.
Evet.
Ay. Yok söyle.
Doğum günlük bir durumun mu var artık?
Hiç.
Önemli olan evladın. Sabah kutladım mı ben?
Tamam yeter.
Yeter.
Hiç.
Hengameye gerek yok.
Yok yok yok.
Ne olacak bu yaştan sonra?
Şey, o kadının ameliyat olunan 10'uydu.
Sanki
Benim 13'ü şey, o şeyin üstüne giderdik.
13'ü
Evvelki sene o adama gittik, zayıf işte. Şu şey otelin arkasında bir bahçe çok güzel.
denize mi gidiyorsun?
He.
İyi. Bu çok şık. Nereden aldın ki bunu?
Bunu şey Ay Yıldız'dan bu mayoyla beraber almıştım.
Havalı. İyi hadi yüz gel.
Hadi. Bak orayı sevdim.
Temas bir 2 metre en az.
Tabii tabii.